Arkadaşlar ben Amerika'yım. Ondan sonra şahıs İngiltere. Baş belası da Almanya.
Ben yalnız e, e, şahıs niye oluyorum kanka?
<laughs> Geçen bölüm şahıs diyorduk ya sana.
Yani Yusuf Kayaalp diyemiyor musun ya da müttefik diyemiyor musun? Tamam hadi Enes baş belası harbiden.
Dili, dili varmadı lan.
<laughs> Saygıdeğer Yusuf Kayaalp'le inanılmaz bir müttefiklik oluşturup <laughs> Alman'ı yeneceğiz.
Dili varmadı. <chuckles>
<laughs> Plan bu. Böyle bir hedef var. Ama İngiliz hiç inanmıyor. Halifax var şu an. <laughs> İngiliz'in başında. İnancı sıfır. Alman'ı yeneceğimize dair. Birinizin hoparlörü mü açık lan?
Yani
Ee,
aa çok özür dilerim. Hemen düzelteyim mi?
Hemen düzelt onu.
Tamam.
Sikmeyeyim belanı.
Senin e, şeye gitmen için, atıyorum Limited'a gitmek için elli sekiz senatöre ihtiyacın var. Sende kırk sekiz var. Anladın mı?
Çok pardon.
Bir tek buna mı yarıyor? Stability falan veriyor mu ekstra?
Bir o şöyle e, atıyorum yüzde beş fabrika kısmaya falan da yarıyor ilerleyen dönemlerde.
Ha. İyi tamam. Şimdi komünistlerle ortak düşmanımız Naziler mi Yusuf, yoksa Nazilerle ortak düşmanımız komünistler mi?
Oğlum heh.
Murat'a sıfırdan Amerika anlatıyorsun amına koyayım. Hala diyor Nazileri mi sikeceğiz komünistleri mi?
<laughs>